Bugün abimle ya Brawl Stars ya da P U B G oynayacağız. Hangisini oynayalım abi?
P U B G.
<laughs> Arka iyi oynarım.
İyi oyna ha. Eğer oynamazsan.
<laughs> İnşallah birinci oluruz arkadaşlar.
Hı hı. İlk turu Adil, sonraki turu ben oynayacağım. Öyle anlaştık, öyle değil mi?
Yo. Sen öyle bir şey demedin ki bana.
Lan oğlum biraz önce anlaşma yaptık ya. Neyse ben yayından kaçıyorum. Bye. Çekirdeğimi de alayım.
Abi ya. <laughs> Arkadaşlar abime bir bir tekme atmak isterseniz abone ol, olup ona tekme atabilirsiniz.
Ama abisi tekmeyi yer mi? Sorun orada.
Evet.
Abisi de tekmeyi geri size yollayabilir. Dikkat edin. Şu an burada üç kişiyiz.
Yo, bir kişi. Ay iki kişi.
Bir, iki, ev abim de var.
Ya abi sus. <laughs> Dinlerim saçma saçma bir şeyler deme. Arkadaşlar başladık.
Adil şu an bir şey deniyor.
<laughs>
Çekirdeği, çekirdeğin e, kabı, çekirdeğin dış kabı, kabı var ya, onu bir yere koyduk şimdi. Ondan alıyor, çekirdek niyetine kilitliyor. Sonra normal çekirdeği aldığımız yere atıyor.
Hayır abi. Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs>
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Biraz önce yapmadın mı?
Yo.
Hatta güldük.
Ya. <laughs> Yo. Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın.
I got the triple elimination medal.
Like like.
Abone olup like atmazsanız Kedullah mezarında iyi uyuyamayacak.
Evet. Eğer bu bu videoya on milyon abone ve on milyon like gelirse Kedillah'ın mezarına gidiyoruz değil mi?
Evet. Hem de neyle gidelim? Otobüsle.
Ya abi otobüs kötü oluyor ya.
Tamam, minibusla gidelim.
Ya o da kötü oluyor. Bence ta bence taksiye taksiyle gidelim.
Minibus'a bindin mi sen? Sen minibus'a bindin mi? Minibus taksiden daha iyi.
Ha. Tamam.
Minibus şurada duran minibüs gibi vardı ya büyük.
Ha.
O.
Arkadaşlar başka YouTuber'ları izliyorum. Onlar plaketleri alıyor.
Atıyor.
bir milyon abone plaketini alıyor. Bize, bize bak. Daha plaket bile alamadık.
Adli bir milyon abone bekleme gelmez ama bir milyon like bekleyebilirsin, gelir.
Hayır ya, abone.
Abone gelmez abi bir kadar.
Abi abone gelsin.
Abone de gelir de. Yani bir milyon like iste. Hemen bir milyon abone istedim diye bir videona bir milyon abone, abone gelmez ki. Bence sen bu videoyu kapat, iyi olmadı.
Bence güzel oldu. Arkadaşlar video nasıl olacak sence?
Yorumlara yazın.
Evet.
Bence video iyi olmadı. Kapatalım, yeni bir video açalım.
Hayır ya. Ya videonun ortasında nasıl kapatacağız? Oyun kasıyor.
Hadi bir var ama ölürsen yuh. Bunlar robot.
Ay üstte kaçtım. Abi şu şekilde çek lan.
Çektim ya lan. Ben bunu sana
Abi özür dilerim.
Eğer ölseydin, öldürdüğün için helal lan sana.
Silahlarım çok kötü ya. Bir tanesini değiştirek.
Şu an biz yayındayız ve çekirdek çitliyoruz.
Evet.
Alkışlar.
Aslında tutacağım. Arkadaşlar oyun kasıyor. İnşallah oyun hata vermez. Oyun. Aa! Oyun kasıyor. Aa!
Abi P U B G mi Brawl Stars mı?
İki sen.
Hı?
Yaptı derim ben.
Roblox açılsın diyenler abone olsun. Roblox, Roblox açılsın diyenler bence like. Roblox'u ne oynadık lan?
Ee. Hatta
Ben öğlen on iki, on ikide girerdim. Akşam yemeğine kadar çıkmazdım. Hatta akşam yemeğini de Roblox oynarken yerdim. on, on birde falan çıkardım. Bir de bizim arkadaşlar bir oynardık.
evet ya be, biz ikimiz çok oynadık değil mi?
Ben Alperengil'le oynardım ama sen oynardın.
Bir kere aynı oyuna girdik. Sen beni bıraktın kaçtın.
Ya özür dilerim.
Awesome.
O eskiden mi?
Zamanında yediğim hurmalar, şimdi yavrum firmalar. Bir aslan gibi kükrüyordun. Şimdi ne oldu sana?
Arkadaşlar oyun
Kasmıyor mu?
kasıyor lan.
Helal.
Mermim çok az. Mermim Mermi sıkıntımız var abi. üç mermim. Pompalıyla da iyi oynamıyorum ben. Uy.
Eşek, eşi, eşek iki mu ne çıkmış? Gördün mü?
Yo görmedim ben. Aa, e, biliyorum biliyorum ya.
İsrail'miş. İsrail'miş.
Ayiko da var, eşek kop da var.
He, sonra üstüne bir şey geldi. Ayuko geldi.
Ayiko.
Bir de şarkı çaldı arkadan gururlu gururlu.
Arkadaşlar bölgede beş kişi kaldı. Değil mi abi?
Evet, beş kişi kaldı.
Şunu da öldürsek dört kişi kaldı. Bak. Oo, abi. Krallık şeyi aldım ha.
Ben şu an girseydim on, on sekiz, ondan aşağı lootum yoktu. Adil Yiğit'in şu an aldı.
Aha. Şurada adam var. Eğil. Bomba atsam gider.
Bir dahaki sefere hangi videoyu istiyorsanız yorumlara yazın.
Brawl Stars mı? P U B G mı?
Hı hı. Onlar kendi istediklerini yazsın.
Ya.
Adil Yiğit pizzacıyı sildin mi?
Sildim.
Silmeseydin pizzacı oynardık oğlum.
Ya, yanlış yere attım ya.
Hello Neighbor da indireceğiz. O yüzden e, Hello Neighbor isteyenler like atsın.
Hello. Bence hello. Arkadaşlar şöyle bir kötü sınırımız var. Ee, Parayı yatıramayacağız. Bir, sadece birinci bölümü oynayabileceğiz yani.
Evet.
O yüzden özür dilemek istiyoruz değil mi abi?
Trene binsene oğlum.
E, tren gitmiyor ki. Oh oh oh. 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 Lan A V M.
Oha! Al lan.
A V M. Lan A V M. Kaç lan. Abi kaç.
Hadi trene bin.
Trene binsene arkada.
Böyle daha iyi kaçarım ben. Kaçtım bile. Abi adam bizim şansımıza bak. Kaç gündür bana A V M gelmiyordu. İlk defa geldi şu anda.
Dürbünlerine ben seni. Aa, sekiz sekiz.
sekiz x. Onu da aldım bu arada. Bizim şansa bak. Şansımız bol. Değil mi? Abi lütfen bu maçı kaybetmeyelim ya. Abi sen bu, bu şeyi kapatalım diyordun, al. Kapat.
Kapatsaydık ortasından başlardık.
Kötü olurdu.
Aa, güzel olurdu.
Aa ve şey şey deve dönüşeyim mi abi?
Evet lan.
Dev güzel olur ha. Oo. Hangisi gelmiş? Evet, çocuk hali. Abi kaç gündür droplara gidiyorum, bir A V M çıkmıyordu. A V M çıkınca adam kapıyordu ya. Son anda. Şuradaki anana kim? Arkadaş.
Adil deve dönüş. Ölürsen yuh.
Bu bir. Güzel vurdum kafadan iki tane.
Adil Yiğit. Adil Yiğit. Kanalın yüz like ulaşsın, sana bir sürprizim var.
Arkadaşlar lütfen. Abi güzel mi kötü mü bari onu söyle.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ben de bir ipucu ver.
Çok güzel. Güzel.
Kötü mü?
Ee, güzel.
Abi drop gördüm. Alayım mı almayayım mı? Al, ben, bence almayayım. Aa, P doksan çıkar. Alalım bence. P doksan A V M güzel gider. Ya da almasak mı?
Adil Yiğit ölürümden korktu bence.
Evet ya. Abi orada drop drop'u al, alınca çok adam geliyor. Zar zor kurtuluyorum zaten ben. Arkadaşlar benim güzel bir desenim yok. Çünkü droplar bana anca anca kötü kötü desen veriyor.
Videoda şımar bence.
Ero, Eron niye yapıyor o zaman?
Erol'u komik yap oğlum.
<laughs>
<laughs> Ay pardon.
Aa vurma. Abi vurma.
Ay pardon, kafama kafana elim çarptı.
Ay. Abi.
<laughs> Bilerek tokat atmadım oğlum, kafama kafana elim çarptı.
Abi vallahi A V M ile vururum ya. Ananı. Buna ya dikkatimi dağıtmasan olur mu acaba?
Olmaz.
<laughs>
<laughs>
Uy.
Helal. Helal, gerçekten vurdun ama bunu. Yani ben e, arkada ben senin izleyicilerine olsaydım birer like atardım. Güzel bir vuruştu. Like hak etti bence.
Abi zorlandım biraz ama adam ağaçtan ağaca, ağaçtan ağaca kaçıyor. Şey.
Zamanında o neyle sıkıyordu oğlum?
Lan ba basma lan kornaya.
Kimse öldürsen oğlum.
Abi bitirek mi?
Hı hı.
Bence bitirmek ya.
Videonun, videomuzun sonuna gelsin ya video.
Hayır hayır gelmesin bence.
Ama şarjım az, e, videonun ortasında kapanırsa.
Bir şey olmaz. Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Neyse ki az azar azar kapanıyor. Bir saat sonra kapanıyor. Bir saat sonra bir şarj kapanıyor. Lan sıkıştık ya. Bom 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 araba. <laughs>
Adil ilk dediğini yapalım. Birazdan zaten pazara gideceğiz.
Bence yapmıyor. Nereye gidek? Bence alanın içine doğru gidek. Ya.
Yeah.
Abi bana bütün bildiğin em, karakterleri saysana. Arkadaşlar uçtuk hani.
Neydi hadi? Bildiğim karakterleri
Hani tun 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 sahur falan var ya, onları saysana.
Hı.
Bütün bildiğin. Ama senin bilmediğin bir şey var. Abi senin bilmediğin kara bir tane karakteri söyleyeyim mi? Şuraya bir güzel olur bence burada.
Alan yok.
Abi.
Bombardino Krokodilo. Ayık.
Ama senin bilmediğin bir şey var.
Ne?
Orangutina ananasini.
Ona diyeyim basmayı söyleyemeyeceğim onu.
Söyle bir tane.
Bu arada e, herkes nereliyse yorumlara yazsın.
Ana abi balon gezisi.
Biz Avanosluyuz. Hadi koy.
Gidelim mi?
Git oğlum.
Please recall me. Got it.
Gitmeyelim bence. O, bu araba üç defa gel gelmiyor bu arada. Beni takip ediyor. A V M var.
O araba senin araban bu arada. <laughs> Senin koyduğun araba oğlum.
Yo. Lan. Lan. Çalmış. Arabam çalındı. Oranguti. Vuramadım.
Tum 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 sahur. Ta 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 sahur muydu? Da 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 sahur muydu?
Ta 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 ta. Din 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 dun ma din din dun. Dun li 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 lo lo orkelele orkala balena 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 a bır bır patabim tıp.
Hediye açak oğlum. Miyavlayıp duruyor.
Hayır, korkuyorum.
Sen.
Evet.
Aha. Büyük sürpriz. Hediye mi açacağız?
Evet.
Hayır. Masaya çekirdeğini koydum. Hadi. <laughs> Aklımdan geçeni yapalım mı? Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun derken.
Bu araba benim peşimi bırakmayacak mı ya? Aha. Abi çok uzak adam.
Ona tek at.
Vurmaya çalışıyorum. Adam yürüdüğü için vuramadım. Uy! iki yüz.
Gelmez.
Bak ta şuradan vurdum. Ya yemin ederim sen peşimi bırak artık.
Aha. Hadi bir gidiyor. Minnoş. Dur.
Abi ama A V M'li.
Anne minnoş durmuyor.
Hadi gidiyor.
Hadi hadi.
Ya.
Videomuz, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hayır ya.
Levin hadi iniyoruz.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize
Evet.
I'm recalling a teammate.
iyi bakın.
Görüşürüz.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın.
Like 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 like.
Thanks.
O kadar emeğimiz geçiyor. Bir saatimiz neredeyse buna harcadık.
Evet.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay, sizi öpüyorum.
Sizi seviyoruz.